Mesleki Gündem programında bugün çok önemli, çok güzel bir konuğu ağırlıyorum. Yelkenci Gazetesi muhabir ve yazarlarından deneyimli yelkenci ve kaptan Sayın Fatih Şenyüz bizlerle birlikte.
Elektronik mühendisiyim. Elektrik elektronik mühendisliği bölümü mezunuyum. İşletme master yaptım onun üzerine. Sonra çeşitli işte yurt dışı bazlı genelde teknoloji firmalarında servis bölümlerinde çalıştım. İşte servis mühendisliğinden servis yöneticiliğine kadar pozisyonlarda görev aldım. Muhabirler, yazarlar, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki temsilcimiz de dahil olmak üzere otuz dört kişi çalışıyor toplamda.
Çok iyi.
Marmara bölgesi, Ege ve Akdeniz bölgeleri, denize kıyısı olan bölgeler olaraktan İç Anadolu bölgesi temsilciliğimiz var.
Hmm.
Bunu temsilcilikler dışında da birçok bölgede muhabir ve yazarlarımız görev yapmaktalar. Bir şey ve hissettiğim şuydu, hep motorlu bir teknemiz vardı, motor gürültüsü var, onu çalıştırmanız lazım yola çıkarmak için falan. Rüzgarı kullanarak yola çıkmış olmanın bir hazzı var, fiziksel bir duygusu var. Rüzgarla yürüyorum diyorsunuz. Bu çok güzel bir şey. Zaten o yüzden hiçbir zaman da bırakamadım düşünüyorum. Hayalim de yani kendi teknem olmasa da bir yelkenli teknenin kaptanlığını yapmak. Yani tek direkli değil de çift direkli olabilir.
Oo.
Büyük yelkenli bir tur teknesi olabilir.
Hmm.
Hatta en büyük hayalim aslında böyle bir tekneyle aktivite yapmak. Aktivitede üst kademe yöneticiler vardır ya, C E O'lar şirketlerin en tepelerinde, bunlara bir haftalık veya iki haftalık böyle bir tatil yaptırmak.
Nasıl yani? Evet. Evet.
Ama tatil derken çalıştırmak. Yani çünkü yelkenlide bir şey, ekibin parçasıysanız o ekipte işte bir tane de kaptanınız vardır, onun dediği kanundur. Karşısında durulmaz, ondan sonra aksi işte isyana girer falan. Şimdi orada tayfa olarak C E O'ları çalıştırmak, bu tamamen kişisel gelişime yönelik bir, nasıl söyleyeyim, retreat derler yabancılar, böyle bir durup düzenden şeyden bir adım geri çekip kendini, bir kendini toparlama aktivitesi gibi. Ben bunu hayalini yapıyorum.
Mutlu günler sevgili izleyiciler. Üniversite ve ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Mesleki Gündem programında bugün çok önemli, çok güzel bir konuğu ağırlıyorum. Yelkenci Gazetesi muhabir ve yazarlarından deneyimli yelkenci ve kaptan Sayın Fatih Şenyüz bizlerle birlikte. Fatih Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Hayat denizde güzel galiba.
Eh, evet, biraz daha öyle.
Evet, yani şimdi nedense böyle bir denizciler çok böyle imrenilir. Başka bir hayatları vardır. Güzel geçer diye düşünülür. Farklı insanlar sanatkar gibi düşünülüyor belki de biraz karadaki insanlara göre.
Çok şey başarıyorsunuz gibi geliyor. Yıllarınız geçti biliyorum. Bir de şimdi Yelkencinin gazetesi var. Aslında bugün bundan konuşacağız.
Evet.
Burada muhabirlik, yazarlık yapıyorsunuz.
Evet. Evet.
Deneyimli bir kaptansınız, yelkencisiniz.
Evet.
Biraz sizi tanıyalım mı?
Evet. Ben altmış yaşındayım artık <laughs> bu sene.
Maşallah diyoruz size, maşallah.
<laughs> Elektronik mühendisiyim. Elektrik elektronik mühendisliği bölümü mezunuyum. İşletme master yaptım onun üzerine. Sonra çeşitli işte yurt dışı bazlı genelde teknoloji firmalarında servis bölümlerinde çalıştım. İşte servis mühendisliğinden servis yöneticiliğine kadar pozisyonlarda görev aldım. elli yaşında emekli oldum. Çocukluktan gelen bir denizcilik şeysi var bende, merakı. İşte babadan, rahmetli babamın kayığı vardı. Genelde İstanbullularda olan şeylerden olabiliyor. Kendimi bildim bile yani hatırladığım kadar dört beş yaşlarından beri denizdeyim. İlkokul dördüncü beşinci sınıfta İstanbul Yelken Kulübü Optimist takımına girdim. İşte orada hem yelkenciliği öğrendim hem yarışçılık yaptım. Sonra normal teknemiz vardı, yelkenli değildi. Fakat denizle benim esas birebir buluşmam iki bin sekiz yılına dayanıyor. İşte hobim olarak motosiklet vardı. Çocuğum olunca bıraktım onu korkudan.
Tabii.
Dedim deniz daha güzel, daha iyi bir hobi. Hem çocuk da denizde büyümesi de güzel oluyor. Kendimden biliyorum. Böyle başladım. Kendi teknemi aldım. Önce bir motor yatım vardı. üç sene onu kullandıktan sonra yelkene geçtim. Yelkenli zaten daha küçük bir sandal şeklinde, direkli yelkenli bir sandal. yedi sekiz sene buralarda yapılacak her şeyi yaptım onunla. Sonra işte altı sene falan önce de büyüttüm onu. Böyle kamaralı otuz bir fit bir teknem var. <laughs>
Ne kadar güzel, ne kadar güzel. Kamaralı yani böyle kalınabilir içinde.
E tabii yani kalınabilir, içinde kalınıyor.
Ne güzel.
Buralarda bu denizde, Marmara Denizi için yeterli büyüklükte güzel bir tekne diyelim.
Çok güzel. Çok güzel.
Severek kullanıyoruz. İşte bir sene kadar önce de sosyal medya hesaplarımızdan genel yayın yönetmenimiz Hulusi Bey, Hulusi Gürbüz bizi buldu, keşfetti diyelim.
Harika.
Yazar mısın dedi gazetede. Yazarım dedim. Yani ister misin? İsterim tabii dedim. Videolarımı beğenmiş. Instagram'a koydum.
Hmm.
Ondan sonra öyle bir başladık işte bir senedir. Yelkencinin gazetesinde haber yapıyorum.
Çok güzel.
Video çekiyorum. İşte katkıda bulunuyorum ortama.
Çok güzel. Kaç yılında kuruldu Yelken, Yelkenci Gazetesi?
Yelkencinin gazetesi iki bin yirmi bir yılında kurulmuş.
Hmm.
İşte ben de bir sene sonra katılmış gibi oldum.
Hmm. Çok yeni.
Yeni bir oluşum evet ama genel yayın yönetmenimiz Hulusi Bey, Yelken Dünyası dergisi vardı.
Hmm.
Eskiden yirmi dokuz sene bu dergide yazarlık yapmış bir büyüğümüz, duayen yelkenci.
Hmm.
Kime söylesem biliyor, tanıyor hemen. Ondan sonra o zaten temasa geçti.
Ya kurulmuş.
Dolayısıyla yani bir bayağı bir birikimi olan birinin liderliğinde gazetemizi şimdi yürütüyoruz.
Amacın ne olduğunu söylüyorlar. Ne düşünüyorsunuz bu Yelkencinin gazetesini çıkararak? Amaç ne aslında?
Amaç aslında yelkenciliği sevdirmek, tanıtmak.
Hı.
Türkiye'de nasıl yapılır bu? Kimler yapıyor? Kulüpleri tanıtmak, takımları, üniversite takımlarını. Öncelikle yelkencilik üzerine haber yapılıyor, yazı yazılıyor. Fakat bunun yanında da denizcilik, deniz tarihi, denizciliğe, denizcilik tarihimize katkıda bulunmuş insanlar, yazarlar, kitaplarının tanıtımı, insanların tanıtımı, denizcilik sözlüğü diyelim, jargonu, onun e, anlatımı, yelkenciliğe gönül vermiş, kendi teknesini yapan insanların hikayeleri, işte teknesinde yaşayan insanların hikayeleri, burada olsun, yurt dışında dünyayı dolaşarak teknede yaşayan insanların hikayeleri, yarışlar, yarışları mutlaka haber yapıyoruz.
Hmm.
Özellikle yaz aylarında sık sık oluyor. Hem Marmara'da hem Ege'de bu yarışlar haber ediliyor. Biz de zaten buradaki, buradaki yarışlara teknemizle gidip denizden şey yapıyoruz, fotoğraflıyoruz, işte videosunu çekiyoruz. Yine muhabir arkadaşlarımız var. Burak Erdoğan arkadaşım, işte Selahattin Bilbey fotoğrafları çeken, çok güzel fotoğraf çeken arkadaşımız var. Birimiz dümende, birimiz videosunu çekiyor, birimiz fotoğrafları çekiyor.
Çok keyifli.
Yarışları görüntülüyoruz gibi.
Çok keyifli.
Evet.
Şimdi aslında toplamda kaç kişi görev alıyor? Şöyle bakınca gazetede.
Gazetede genel yayın yönetmenimiz, genel yayın yönetmeni yardımcımız, gazetenin bağlı olduğu Doruk Ajans çalışanları, film fotoğraf bölümü, hukuk bölümü diyelim ve bölge temsilciliklerinde bulunan arkadaşlar, muhabirler, yazarlar, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki temsilcimiz de dahil olmak üzere otuz dört kişi çalışıyor toplamda.
Çok iyi. Amerika Birleşik Devletleri'nde de temsilci var. Çok güzel.
Evet.
Bölge temsilciliklerin dağılımı nasıl Fatih Bey?
Bunlar Marmara bölgesi, Ege ve Akdeniz bölgeleri, denize kıyısı olan bölgeler olaraktan İç Anadolu bölgesi temsilciliğimiz var.
Hmm.
Bunu temsilcilikler dışında da birçok bölgede muhabir ve yazarlarımız görev yapmaktalar.
Peki mesela yarışlar olmadığında daha çok özellikle ağırlık verdiğiniz bir konu vardır değil mi? Tabii ki her şeyi yazıyorsunuz. Biraz önce bahsettiniz zaten.
Evet.
Her şeye değiniyorsunuz ama hani böyle olmazsa olmaz bunu bir anlatalım, bundan bir bahsedelim dediğiniz bir şey var mı özellikle?
Vallahi aslında özellikle şundan bahsedelim dediğimiz bir konu pek yok.
Yok.
Yani denizcilikle veya özellikle yelkencilikle ilgili olan her şey bizim ilgi alanımıza giriyor. İlgisinde okuyucunu çekebilecek ne olursa bunları haber yapıyoruz.
Harika. Nasıl ulaşabilir izleyicilerimiz Yelkencinin gazetesine?
YELKENCİNİN gazetesi bir kere web sitesi var her şeyden önce. Yani bu bir e, internet gazetesi. Yelkencinin gazetesi nokta com adresinden buraya ulaşabilirler.
Aynı zamanda Twitter'da, LinkedIn'de, YouTube'da ve Instagram'da da hesaplarımız var. Hani buradan Yelkencinin Gazetesi diye aradığınız zaman buralara ulaşabiliyorsunuz. Zaten YouTube'da şey çok çıkar, shortlarda küçük küçük videolar şey yapılır, yayınlanır oradan. Instagram'da çıkan haberler orada ilk şeysi de duyurumu da yapılıyor orada. Hani Instagram hesabını takip ederseniz yazılan haberleri veya işte gündem maddelerini veya manşete hangi haber girdiyse onlar direkt düşüyor.
Çok ilgisi alakası olanlar için soruyorum. Bu işi öğretmeyi deniyor musunuz? Yani şimdi böyle de bir misyonunuz var mı? Şimdi birisi yelkenci olmak istese bu sizin tarafınızdan değil de bunun başka yolları mı var? Ya da sizin gibi deneyimli kaptanlar, yelkenciler hani bu işe el atıyor mu?
Şimdi yelkenciliği öğrenmek için çok kanal var aslında Türkiye'de. Bu iyi bir şey. Tabii çocuk yaşta öğrenmek için kulüpler var çocukları yetiştiren.
Hı. Hı.
Ben de öyle bir ortamdan geldiğim için hani denizde karşılaştıkça o küçük optimistleri gördükçe böyle oh ne güzel diyorum.
Evet.
Çocuklar hakikaten güzel bir uğraşla meşgul oluyorlar. Tabii bunu çocuklukta yapmamışsa daha ileriki zamanlarında işte normal çalışmaya başlayan, çalışma hayatında olan insanlar hani bir aktivite olsun, bir hobi olsun, buna müdahil olalım diyen insanlar olabiliyor. Veya daha ileri yaşlarında kendi teknesini alıp bunu kullanmak isteyen insanlar olabiliyor.
Hmm.
Tabii bunlar için eğitimler her seviyede var. Yelken okulları var, özellikle İstanbul'da var, güneyde var, Ege kıyılarımızda var.
Hmm.
Bunlardan çokça tanınmış okullar var. Bunlardan eğitimlerini alan arkadaşlara isterlerse pratik yapmak için, mesela benim kendi teknemde şey yapabiliyorum, pratik yapmalarını sağlıyoruz.
Hmm.
Kendi teknelerini almadan önce işte belli başlı bilgileri edinmek, işte çünkü tekne almak da hemen şey değil, çok kolay değil, bir araba <laughs> almak gibi demeyeyim de ama bayağı zor bir şey.
Hmm.
Ne istiyorsunuz oradan, ne bekliyorsunuz'a göre birçok kriteri var değişen. Dolayısıyla bunları deneyimledikleri bir ortam oluyor. Hem okullar hem bizim ortamlarımız.
Çok güzel bir uğraş aslında denizde olmak ve yelkenci olmak. Biraz havalı da bir şey diye düşünüyorum dışarıdan bakılınca, böyle herkesin böyle öyle gördüğünü düşünüyorum ya da ben böyle görüyorum bilmiyorum ama şimdi aslında iyi ki yapmışım dediğiniz size kattığı güzelliklerin ne olduğunu düşünüyorsunuz? Biliyorum ki çok seviyorsunuz zaten ama hani iyi ki bu uğraşım olmuş dediğiniz, yani denizde kendinizi mi buluyorsunuz, ne hissediyorsunuz ve şu ana kadar hani ne kattığını düşünüyorsunuz daha çok size?
Şimdi ben yelkenle ilk rüzgarı alıp yola oturmam çok küçük yaşta olmuş bir şey ve hissettiğim şuydu. Hep bizim motorlu bir teknemiz vardı. Motor gürültüsü var. Onu çalıştırmanız lazım yola çıkarmak için falan. Rüzgarı kullanarak yola çıkmış olmanın bir hazzı var. Fiziksel bir duygusu var. Rüzgarla yürüyorum diyorsunuz. Bu çok güzel bir şey. Zaten o yüzden hiçbir zaman da bırakamadım diye kısa bir ara vermiş olsam da. Fakat Çok daha önemlisi, sırf yelken olarak bakmıyorum ben, denizcilik olarak bakıyorum. Yani amatör denizcilik, denizle uğraşan insanlar. Memleketin malum dört tarafı, üç tarafı denizlerle çevrili. Biraz zor tabii, yani daha kolay olmasını gönül isterdi denizci olmak, amatör denizci olmak.
Hmm.
Yani bağlama yeri sorunlarımız var bir sürü.
Hmm.
Fakat denizde bulunmanın bana kattığı en büyük olay hep güzel insanlarla tanışıyor olmak. Yani denizde kötü insanla şimdiye kadar karşılaşmadım.
Ne kadar güzel.
Evet.
Evet, demek ki gerçekten dışarıdan gördüğümüz gibi hani sanatsal ruhlu insanların tercihi gibi bu uğraş.
Yani çok ben sanatsal demeyeceğim. Deniz sonuçta bir doğa. Yani dünyanın dörtte üçü denizlerle kaplı diyelim. Kocaman bir dünya orası. Ve akla hayale gelmedik şeyler olabiliyor ve hep hazırlıklı olmanız lazım bunlara. Dolayısıyla belli bir düşünce yapısında, belli bir disiplinde olmak gerekiyor denizde olmak. E bunu yapan insanların ortak noktası olduğuna göre, pek de şakaya gelmeyeceğine göre, özellikle başınız derde girdiğinde yardımlaşmanın çok önemli olduğu bir ortam olduğu için denizde insanlar hep akıllarında, yani ben denizdeyim ama başkasında yardıma ihtiyacı var mı gibi bir düşünceyle çıkarlar ve böyle bir şeye haberdar olur olmaz yardıma koşarlar gibi gördüm ben bunu.
Hmm. Hmm. Tabii. Balık seviyor musunuz?
Efendim?
Balık seviyor musunuz?
Balık seviyorum, çok seviyorum. Tutarım da, çok daha fazla vardı eskiden <laughs> ama şimdi azaldı tabii. Ama gene de yelkenli tekneden tutması çok kolay değil. Bir sürü etrafta halattı, işte donanımdı, şuydu buydu. Yani olta takılıyor oralara en kötü ihtimalle ama gene de yapıyorum fırsat buldukça.
Ya.
Hatta işte pişirip yiyoruz teknemizde.
Oh, mis, harika.
<laughs> Evet.
Şimdi muhabir olmak isteyen sevgili izleyicilerimiz olabilir. Biz de işte yelkenciyiz, biz de seviyoruz. Bir şeyler yazalım, çizelim, orada biz de görünelim isterlerse. Muhabirlerde aradığınız bazı özellikler var mı Yelkencinin gazetesinde yazmak için?
Şimdi yelkencinin gazetesinde yazmak için öncelikle bir denizcilik bilgisi olması lazım. Yelken bilgisi olması lazım. Özellikle denizcilik ve yelken.
Hı.
Yelkenci olacak ki hani yelkene ilgili haberleri yazmakta zorlanmasın. Bir amatör denizci belgesi olsun istiyoruz. Hani denizcilikle bir eğitimi olsun, ne kadar sıfır olmasın şeklinde diyelim.
Hmm.
Ama kendi teknesi olması tabii şart değil ama çok büyük şey oluyor, avantajı oluyor bunun. Denizcilik bilgileri yerli yerinde olursa yelkencilik bilgileri tabii ki isteyen yapabilir.
Sizin yelkeniniz var. Bunu biliyoruz şimdi.
Var, evet, evet.
Peki başka olan da var mı muhabir yazarları arasında?
Var, toplamda on iki arkadaşımızın yelkenlisi var. Bu arkadaşlar İşte kendi tekneleriyle hem işte video çekiyorlar, katkı sağlıyorlar, görüntü katkısı, medya katkısı veriyorlar. Hem onlarla haber takip ediyorlar. Yani mesela ben gidiyorum, yarışları demin de söylediğim gibi yarışları çekiyoruz teknemizde.
Hı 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 hı.
Onun dışında evet, Koçer Türköz arkadaşımız var. Şu an dünya turunda başladı, birkaç ay oldu. Burak arkadaşımız, Burak Erdoğan onu takip ediyor, yazılarını yazıyor.
Güzel ya.
Dönem dönem manşette çıkıyor bunlar. Koçer Bey mesela kendi teknesiyle tek başına solo bir tur yapıyor ve hedefte de dalma noktaları, yani gidip dalacak kendi teknesini, dalgıç aynı zamanda. altı yedi sene sürecek bir turda şu an.
Oo, muhteşem.
Evet.
Yelkenli'de on iki ay yaşanır mı?
Yelkenli'de yani denizde, teknede on iki ay yaşanır. Yani illa yelkenli olması şart değil ama yaşanır. Şöyle bazı tabii destek olanakları olması lazım. Hani elektriğiniz, e, suyunuz, bunlar marinalar tarafından temin edilen şeyler.
Hı.
Bu bir marinada bağlı olarak da yaşayanlar var. Alarga'da dediğimiz hani açıkta, demirde bir ya bir tonozda da yaşayanlar var.
Hı.
Tabii hava şartları çok önemli burada. Yani bulunduğunuz yerin mevsimsel rüzgarları ve fırtınaları özellikle. Kışın, yazın bunlar çok güzel oluyor, çok kolay. Kışın soğuğu var. İşte teknede ısıtma olanakları olması lazım o soğukta yaşayabilmek için. Vallahi yaşayan var.
Yaşayan var.
Var tabii ki. Yani ben bile haberlerini yaptığım arkadaşlar var, teknesi de yaşayanlar diye.
Aa, gerçekten mi?
Kendim mesela kendi arkadaşım, motorculuktan tanıdığım arkadaşım şu an şeyde Guatemala'da teknede yaşıyor hanımıyla bir de kedileriyle. Ara ara onların haberini yapıyorum mesela.
Guatemala şey mi? Böyle iklim olarak da güzel tabii.
Yani iklim olarak fena değil fakat işte belli şey fırtına dönemleri var. Mesela yola tekrar çıkacaklar ama bekliyorlar işte fırtına mevsimi geçsin. E, tropik yağmurların devamlı yağdığı bir yer ama sonuçta hani çok soğuk bir yer değil.
Peki sevgili kaptanımız, bu işin mutlaka zorlukları da vardır. Yani hani bunu siz hala yaşıyor olabilirsiniz belki de yani. Hani bu hiç değişmeyecek bir zorluk da olabilir. Bazıları zamanla artık ortadan kalkacak zorluklar da olabilir ama şimdi heves duyanlar için en azından ilk başta ne gibi zorluklar olabilir, ondan sonra ne gibi zorluklar takip edebilir ve ne gibi zorluk kalıcı olarak devam edecektir, bunu göze alsınlar dersiniz.
Hı hı. Evet. <laughs> Şimdi işin gazetecilik tarafına bakarsanız aslında çok büyük bir zorluk yok. Bizim yarışlarda başımıza gelen bazen Parkurun içinde kalıyoruz yanlışlıkla, yani giriyoruz ya da bir yerde bulunuyoruz. Orası parkurmuş meğersem, tekneler başlıyor etrafımızdan geçmeye falan, kaçıyoruz ediyoruz derken biraz orada sıkıntı yaşayabiliyoruz. Denizdeki özellikle yelkenlerin görüntüsünü almak çok kolay bir iş değil. Yani orada çünkü şeyi almanız gerekiyor. Hem dışarıdan büyük bir taslak olarak tüm görüntüyü almanın yanında bu ekiplerin mücadelesini de gö- görüntülemeniz lazım. Aslında neler yapıyorsa onun fotoğrafta bütün bunları verebilmek gerekiyor. Bunlar çok kolay şeyler değil. Onun dışında denizcilik açısından bakarsanız, denizcilik açısından evet epey bir zorluğu maalesef var.
Evet.
Yani cefası sefasından fazladır diye bir laf vardır. Ama tabii e, zevkle yapıyorsanız, seviyorsanız o cefa da o kadar yorucu gelmiyor. En büyük zorluk bağlama yeri. Türkiye'de maalesef e, hani bu kadar denizimiz var, deniz ülkesiyiz.
Deniz ülkesiyiz.
Fakat bağlama yeri sıkıntımız var. Marinalarımız var çok şükür. Evet, gayet de iyiler fakat hem sayı olarak yeterli değiller hem de fiyat olarak maalesef çok yüksekler. Yetişilemiyor bunlara.
Vallahi.
Bundan, bunun dışında her şey tabii her şeyde olduğu gibi burada da özellikle yurt dışına çok bağımlı bir uğraş.
Hmm.
Her şey yurt dışından geliyor. Bütün malzemeler genelde ham maddesi, yani teknelerin ham maddesi dediğimiz hani bir polyester tekne yaptığınız zaman bunun tamamı neredeyse kimyasalları yurt dışından gelen şeyler. Kullanılan malzemeler Türkiye'de çok az üreteni var. Onların da neredeyse tamamı yurt dışından. Dolayısıyla yurt dışına bağlı bir ekonomide fiyatları da oldukça yüksek, pahalı bir uğraş, zorluk bu.
Doğru, doğru. Ama seven için işte vazgeçilmez bir şey. Hayaliniz var mı Fatih Kaptan? Yani şimdi bahsettiniz ya, arkadaşınız dünya turunda altı yedi sene sürecek ama bu çok ciddi bir şey artık yani hani o altı yedi sene.
Evet. Evet.
Kimisi Guatemala'da hani böyle siz de böyle bir insansınız gibi geliyor bana yani. Hani her an her şey değişebilir hayatınız. Siz de böyle bir şeye karar verebilirsiniz ya da başka bir hedefiniz, hayaliniz. Denizciler böyle midir? Var mı hayaliniz?
Valla çok aman aman olmasa da hani daha çok uğraşmak istiyorum denizle.
Hmm.
Şimdi şu ara yat kaptanlığı sürecindeyim. Yat kaptanı, profesyonel, yani amatör denizciyim ben şu an. Kaptanı olmaya çalışıyorum. Hayalim de yani kendi teknem olmasa da büyük bir yelkenli teknenin kaptanlığını yapmak. Yani tek direkli değil de çift direkli olabilir.
Oo.
Büyük yelkenli bir tur teknesi olabilir.
Hmm.
Hatta en büyük hayalim aslında böyle bir tekneyle aktivite yapmak. Aktivitede Vallahi böyle bir fikrim var ama şimdi söylenir, söyleyeyim hadi vallahi.
Nasıl yani? Söyleyin hadi kaptan. Vallahi olsun diye soruyorum ben.
Üst kademe yöneticiler vardır ya, C E O'lar şirketlerin en tepelerinde, bunlara bir haftalık veya iki haftalık böyle bir tatil yaptırmak.
Evet. Evet.
Ama tatil derken çalıştırmak. Yani çünkü yelkenlide bir şey, ekibin parçasıysanız o ekipte işte bir tane de kaptanınız vardır, onun dediği kanundur. Karşısında durulmaz, ondan sonra aksi işte isyana girer falan. Şimdi orada tayfa olarak C E O'ları çalıştırmak, e, bu tamamen kişisel gelişime yönelik bir, nasıl söyleyeyim, retreat derler yabancılar, böyle bir durup düzenden şeyden bir adım geri çekip kendini, bir kendini toparlama aktivitesi gibi. Ben bunu hayalini kurarım mesela.
Hmm.
Yani böyle iki direkli yaklaşık on on iki mürettebat alabilecek büyük bir yelkenli teknede diyelim. Böyle bir haftalık veya iki haftalık üst düzey yönetici kampı yaptırmak, yelken kampı.
Bir rotanız olacak, bir yere gideceksiniz tabii ki. Hem gezdireceksiniz onları, hem de bu işleri yaptıracaksınız.
Tabii tabii yani bunlar evet, yani bizim kıyılar bunun için çok müsait. Upuzun kıyılarımız var. Yani çıksanız iki haftada işte şeyler yapılıyor mesela, Hopa'dan İskenderun'a denemeler var. Rekor denemeleri şu anda da yapıldı, bir tane sona erdi. Yani o kadar uzun yollar olmasa da hani bir Marmara'dan çık Ege'ye git, Ege'den çık Marmara'ya geri gel gibi işte bunlar yaklaşık iki hafta sürdürebilirsiniz isterseniz.
Olabilir.
Olabilir tabii ki, çok da güzel olur.
Yaşasın. Ben bütün konuklarımda aslında böyle bir şey soruyorum hayallerini. Ve özellikle söylemelerini istiyorum ki söze döküldüğü zaman sanki gerçekleşmesine biraz daha böyle az kalmış gibi hissediyorum. O yüzden söylemenizi istedim. İnşallah bunu gerçekleştirin. Belki de Türkiye'de ilk defa siz yapıyor olacaksınız. Çok keyifle katılacaklarını düşünüyorum.
İnşallah. Hı hı.
C E O'ların, değerli arkadaşların, izleyicilerin.
Hı hı.
Şimdi o zaman programın sonuna geldik sevgili kaptan. Yani program süresi içerisinde aslında baştan aldığınız şöyle hani bizi götürdüğünüz böyle deniz kokusunu bile hissettirdiniz diyebilirim gerçekten. Çok güzel şeyler yapıyorsunuz. İzleyicilerimize son olarak neler söylemek istersiniz?
Valla izleyiciler genelde genç arkadaşlar oluyor herhalde diye tahmin ediyorum.
Herkes diye düşünün.
Herkes olabiliyor. Peki. O zaman herkes için söyleyebileceğim bir şey, yani birazcık hayat şeysi gibi olacak ama insanın kendisini tanıması kadar güzel bir şey yoktur diyeceğim.
Buyurun. Evet.
Bu mutlaka olsun, hani içinde ne varsa bunu tanısın, bilsin ve bu yönde uğraşıversin. Mutluluğun şeysidir gibi geliyor bana, anahtarıdır gibi geliyor.
Kesinlikle katılıyorum. Çok teşekkür ediyorum size.
Ben teşekkür ediyorum sana.
Gerçekten burada olduğunuz için biz sevgili izleyiciler çok mutluyuz kaptanımızı ağırlamaktan. Kendisine hayatında o güzel hayalini gerçekleştirecek olan bütün kapıların açılmasını diliyorum.
İnşallah.
İnşallah. Sevgili izleyiciler, gördüğünüz gibi aslında gerçekten denizin kokusunu hissettik gibi oldu. Çünkü kaptanımız o kadar keyifli anlattı ki biz aslında Yelkencinin gazetesinden bahsettik ama hep denizin içindeydik gibi oldu.
Çok güzel bir uğraş. Böyle insanın hani hayatta kendini böyle soyutlayabileceği, bambaşka bir dünyayı yaşayabileceği çok ender insanlara nasip olan diye düşünürüm hep öyle. Güzel bir uğraş. İnşallah içinizden varsa böyle hevesli kişiler, neden bir olmasın, bir tarafından başlamakta fayda var. Çünkü kaptanımızın dediği gibi belki de insanın kendisini tanıması dedi hayattaki en büyük mutluluktur. Oradan çıkıyoruz yola çünkü. Yayında ve yapımda emeği geçen bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Mert Özgür yönetmenime çok teşekkürler. Sizlere de çok teşekkür ediyorum. Hayatta her zaman kalbinizden, gönlünüzden geçen işleri yapmanızı ve çok mutlu olmanızı isterim. Hoşça kalın.